Merhaba, kanalıma hoş geldiniz. Bugün simit yapacağım. Simit için bana gerekli olan malzeme 1 kilo undan yapacağım. Susam, pekmez, tereyağı, tuz, şeker, maya ve su. Simit için ilk önce hamurumu yapmaya başlıyorum. Maya ve ılık su. Burada da tuz ve şeker var. Bunları bir çırpacağım. İlk önce 2 su bardağıyla hamuru yoğurmaya başlayacağım. Daha sonra gerekirse biraz daha su ekleyeceğim. Size daha sonra tam ne kadar su kullandığımı söyleyeceğim. Tereyağını ekliyorum ve 2,5 su bardağı az geldi. Bir yarım daha ekliyorum. Hamurumuz yoğruldu. Şimdi 15 dakika dinlenmeye bırakıyorum. Hamurum 15 dakika dinlendi. Şimdi bunu 14 eşit parçaya böleceğim. Bir 10 dakikada bu şekilde dinlendireceğim. Şimdi pekmezini hazırlıyorum. Bende bayağı kıvamlı bir pekmez var. Bir su bardağı pekmez alıyorum. Ve üzerine su ekleyeceğim.
Bendeki pekmez kıvamlı bir pekmezdi. Şeker pancarı pekmezi. Tabii siz kendi evde kullanacağınız pekmeze göre suyunu ayarlarsınız. Bir kabıma da susamları aldım. Susamınız bol olsun. Her tarafına eşit gelecek kadar susamlayın simidinizi. Benim fırın ufak olduğu için, 50 santimlik olduğu için 4 tane sığdı tepsime. Sizin fırınınız daha genişse 6 tane de alabilir tepsiniz. 220 derecede pişireceğim.